Arkadaşlar şimdiki sıradaki videomuz Accent Blue iki bin on bir iki bin on sekize kadar modellerdeki vites geçişlerindeki zor geçmeleri anlatacağım. Arkadaşlar şimdi birinci vitese zor geçiyorsa aracınız, yapacağınız işlem, ben şimdiden buraları söktüm, konsolu söktüm. Şurada bir vidası var. Şu arkada vidası var. Şuralarda da tırnakları var. Bunun içinden de video vidalara var. Onları ben buradan eğilerek az önce açtım. Bu şekilde buraya alıyoruz. Tek elle zor oluyor ama yapacak bir şey yok. Şimdi arkadaşlar şurada pim var. Şurada pim var. Şu şekilde. Ben bu pimi çıkardım. Arkadaşlar şimdi bunu çekiyoruz. Bunu çektiğimiz zaman şöyle dönüyor bu. Şu kızağı gördünüz. Bu kızak benim ortadaydı. Şuradaydı. Ben bunu şuradan açarak şunlara bastırdım. Şu şekilde. Bakın şu şekilde. Bir dakika. Şöyle bir tornavida yardımıyla. Hı. Şu şekilde aç. Arkadaşlar tek elle yapamadım ama ben kendim bu böyle gidiyor. Bakın arkadaşlar şöyle biraz daha kalktırsam gidecek ama tek elle yapamıyorum. Bu benim buradaydı delik. Ben bunu aldım, buraya aldım ve çekim kuvveti balatayı hızlı çektiği için vites geçişi daha iyi oluyor. Bunu böyle aldınız, sonra bunu kapatıyorsunuz bu şekilde aldıktan sonra direkt yerine takıyorsunuz. Pimini de üzerinden geçiriyorsunuz. Bu şekilde arkadaşlar. Accent Blue'larda vites geçişleri zorsa bunu yapmanız lazım. Bu şanzımana giden kol olduğu için vites geçişlerini bu yarıyor. Zamanla sanırım şanzımandaki kol artık yumuşuyor mu, esniyor mu? Bunu geri çektirerek biraz daha vites geçişleri daha kolay oluyor. Bu tür videoların gelmesi için abone olmanız yeterli. Yorum kısmına yapamadığınız yerleri yazabilirsiniz. İyi günler.